Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle Lifeboat'la Survival oynayacağız. Survival moddayım. Gördüğünüz gibi böyle sıfır arkadaşınız çevirmiş. Nasıl arkadaşlar? Anlayış dostlarım. Şimdi gördüğünüz gibi Lifeboat'tayım. Oyun birazcık kasabilir. Çünkü Lifeboat galiba çok kişi mi oynuyor yoksa sunucu mu kötü bilmiyorum ama şey dostlarım, kasan bir sunucu. Yani sunucu kasabilir. MLG yapmak zor mesela. Ama zıplayamadım. Neden zıplamadı ben de anlamadım. Bakın su sesi daha yeni geldi dostum. Crafting table'ımız vardı değil mi? Açılsın. Yokmuş. Hiç odun harcamaya gerek yok. Direkt bir tane crafting table çalalım. Nerede? Ha, geldi. Ay, yanlışlıkla üçgene bastım. İyi, üçgene bastım, saymadı. Saymış. Şimdi dostlarım, benim evim birliğini bulmak ve onlarla takım olmak. Sonra bu sunucuyu ele geçireceğim. <clears throat> Ayrıca bana katılmak isteyenler yorumlara gelebilir. Onlarla sohbet edeceğim. <clears throat> Sunucu eleriz öyle. Sunucuda oynayabiliriz isterseniz. Yorumlarda belirten kişileri alacağım yanıma. Takımcı oynayacağız. Bir tane sandık var, bakalım. Herhalde şey sandık, evet. Şimdi yok mu olacak? Evet, yok oldu. Biftiyi alsaydım keşke ama. Bu sandık boş. Bana birisi koymuş çünkü. Şimdi şöyle kam pam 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 pam. Burada kimse yok gibi ya. İlerleyebiliriz. Ben en son oyunu burada bakmışım. Buraya nasıl geldim falan bilmiyorum. Unuttum. Aydınlık şu an. Gece olsa bile. Bir mağara yapabilirim. Demiri bulmak isterim yani. Demirim çok az var. Bir demir kovam var benim. Yok. Oo dostlarım, hayır asla. Dostlarım. Bana ışınlanıp beni öldürebilir dostlarım. Peki şöyle yapsam. 2 blok kazacağım. Ondan sonra şöyle ne diyorduk? Ne yazacaktık? İzin vermek için Paçcept, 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 Paçcept. İzin verdim dostlarım. Stop. Hayır dostlarım, öldüm. Hayır, biliyordum.
Öldük dostlarım. Yeniden kısım aşaması. İyi. Oyunu birlikte oynayacağız. Oyunu. Birlikte oynamak için siz eğer mesela önceden oyunu oynamadıysanız ya da oynadıysanız ona yardım falan edersiniz belki. Yorumlarda buluşuruz dostlarım, şimdi kazalım. 3 tane odun yetecek. Adam elmas size nasıl yapmış anlamadım dostlarım. Ben kazdım. Bunlar neden gelmedi? Geldi bu. Şunu kazdıktan sonra şimdi. Ne benim şeyim var mı zaten? Tamam neyse şimdi. Bunu alacağım. Ben şöyle koyalım. Hadi envanter düzeni kısa bir şey. Tamam. Bunu buraya al. Şunu bunu yukarı. Dostlarım bazen sesim kötü gelebilir. Tek bir şey alacağız, o da bu. Ay, tek kötü bir şey alacağız dediysem özür dilerim dostlarım. Tek bir şey alacağız derim bence de. Adam da adamlar kazmış. Bu çıkış mı acaba? Çıkmış ama. Yo, büyük bir mağara var. Okey, taş aletler yapıp geleceğiz dostlarım. Kendimi riske atacağım. Ölsem de ölmesem de riske atacağım. Kömür buldum. Oyun kastığı için daha sonra kırıyorum kömürleri. Yani dostlarım yani kötü oynatsak ne diyeyim? Çok fazla kasıyor sunucu. Su var, üstte alalım. O tam kazmışım. Ayarlayalım. Neden bu burada? Hatta yukarı çek. Al şuraya koy. Bunu da yukarı at. Aletlerle bunu ve bunu yapacağız. Benim ana aletlerim. Şöyle yapsam.
Hadi bakalım, bismillah. Tamam, buraya kadar kısılmak kolay dostlarım. Tamam, oldu. Görünmüyordu dostlarım. Oynamak gerçekten zor. Bu kasada yok önemli. O demiri var. Demir almamış mı? Çok zeki bir adam. Oo, çok iyi şey gördük. Solda dostlarım. Şurada. Hayır, hayır. Oo, ah, dostlarım ayağım kırıldı. Yetecek mi? Yetti. Şuraya koyacağız. Şöyle koyup. Nasıl çıkacağız diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Tatlı koyalım. Tamamdır. Demirlerimizi toplayalım. What? Ha? Direkt mi yapıyor? Ama neyse yani. Şeyden şaşırmasam normalde böyle değil ya, o yüzden galiba. Lifeboat'ta var. Nasıl? Tamam. Abi ne oluyor? Daha ver artık ha sonunda. Nasıl usulü? Fırın yapacağım dostlarım. 9 tane gerekiyordu hatırlıyorsam. Tam 9 tane aldık. Yapalım. Yap. Nereye giriyorum? Şuraya. Hı. Nereye koyuyorum? Çok kastığı için koyuyorumdur. Bilmiyorum ben. Bu blok ne Allah aşkına? Blok ne ya? Bu herhalde şans bloğu değil mi? Kurtulmuş vorek bloğu mu? Şans bloğu gibi gösteriyor. Herhalde kırınca içinden bir şey çıkacak, bilemeyiz. Fırın nerede? Kaçırmışım şimdi kesin ben, biliyor musun? Yok yok. PlayStation'dan da oynamak. Ne oluyor lan? Bismillah. Ne oluyor la oldu arkada? Ay, çıldırıyorum. Süpürgesi geliyor. Sonra bizim bir süpürge ele geçiriyordu bazen. Lütfen. Kal. Orada kal lütfen. Lütfen sana yalvarırım. Lütfen. Lütfen yalvarırım. Lütfen lütfen. Lütfen.
Ya Allah'ım ya. Allah'ım ben neden bu hallere düştüm? Yay! Sonunda bir fırın yapabildim. Lütfen. Lütfen. Ah, ay. Ah, yorucuydu. Pişirilsin. Meşale mi anladın güzel? Meşaleler gitti ya. Benim sen doldurursun zaten. Ben birazcık meşale alacağım. Bunu şöyle koyalım. Kanka table senden de birazcık şey alacağım. Çubuk yapmam lazım. Çubuk kendim. Umarım yani olacak. Hadi yes. Ne? What? Böyle mi olmak zorunda illa? Yok. Not. Çubuk nasıl yapıldığını unutamam. Yok, her yerini nereye koyarsan iki şey üst üste değil mi? Kafayı yiyeceğim. Dostlarım bugün zaten kafayı yemiştim. Bir kere daha yemem kalmıştı. Nasıl? Ne? Evet, çubuk yapımını unutamam. İmkanı yok. Gerçekten şöyle imkanı yok bu adamın. Çubuk yapımını insan unutur mu? Ne? Bambu mu? Oğlum çubuk için bambu ne alaka? Neyse başka yerden toplarız ya. Şimdi yaptık. Alalım şunu. Buna gireceğiz. Çubuğumuz yok. Almalıyız. Bambuyu nereden bulacağız? İnanın ki bilmiyorum. O zaman yapana kadar bir MLG falan yaparım diye, yani yapabilirsek bu sunucuda. Nasıl yapacağımızı bilmesem de bir yaparız diye kova craftlayacağım. Kova iyi craftlanıyormuş. Neydi o? Sana bir su alabilir miyim? Su alabilir miyim? <laughs> Olmuyor. İçindeki suyu nasıl alamam? Bazen oyunları anlamıyorum. Su alabilir miyim oyun? Oyun su almama izin vermiyor. Su almaya çalışıyorum. Oyun izin vermiyor. Deneyeceğim. Nereye tıklarsam tıklayayım olmuyor. Hayır. Obsidyen var o.
Adamın meşalelerini toplayayım. Aga sen su almamışsın bundan. Ha, alınmıyor. Sen mi yaptın? Demir var ya. Hocam yuh ama ya. Kovayı boşuna mı yaptım? Nasıl su alınmıyor ya? Ver meşaleyi. Çıkıyorum. Şu meşaleyi de al hadi, bedava. Ne geldi? Adam burayı sömürmüş galiba. Acaba ışınlanma nasıl? Nasıl ışınlanıyoruz? Buradan dümdüz aşağı kazanmadım. Nasıl kaçacağız dostlarım? Çıkış nerede? Heh. Suyu verir misin bana su? Yani. Bana bir su ver diyorum. Bu olsa verir misin ha? Bunu öyle vermiyor. Şişe le bu. Allah Allah. İnsan birisine su vermez mi? Oy. Ah, doldurayım abi. Keşke bu kovayı da doldurabilsem ama. O, kova doldu. Kola dolmuş olmalısın. MLG'yi yapmak zorundayım değil mi? <laughs> Korkutucu. MLG'yi yapmadan çıkarım ben bence buradan. MLG'yi yapmamam lazım çünkü yani. Yapmam lazım bir şey daha. Suyla çıktım. Yani su gitme be. Ay, yaptım. Ay korkmuştum. Bir dakika, burada manşet var. O muydu? Ya aman neyse, bana ne, ben çıkıyorum bundan ya. Benim demir aldığım yer neydi o zaman? Ben buradan nasıl çıkıyorum? Bundan nasıl çıkıyorum? Manşet var. Sağda çıkış o zaman. Bir bakacağım be. Manşet var kocaman. Ama gelmiştir her şeyi. Doğru çık. Nasıl çıkacağım ki? İtemim de yok. Taş var bir. Taşla çıkayım bari birazcık yani. Hı. Raylar ve kişi alalım.
Şaka mı lan bu? Kırmam lazım şu an bunu. Aa! Ya, git! Git, oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor vallahi, lütfen. Oyun dostlarım şu an çok kötü. Dostlarım neden şimdi bıraktım? Şuraya çık. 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 Tamam. Bu da ise benim yerim nerede kalıyor? Değil mi? Şuradan gördüm. Şuraya. Oradan bir yerden gidiyoruz. Nereden olduğunu bana sormayın. Hadi. Kendim neden böyle maceralara atıyorum ya? Aga ben nereden çıkıyorum? Demirliği nereden aldığımı da hatırlamıyorum ki. Neyse yukarı giden bir yerden çıkıyorum illa. Buradan deneyeceğim. Oğlum. Bakayım çıkış nerede? Ben buraya nereden girdim ya? Aa! <laughs> Öleceğim. Çıkmam lazım. İnsanlık olarak çıkmamız lazım buradan. Dostlarım çıkmamız lazım. Bu videoda çıkacağım. Bu videoda çıkmazsam hiçbir zaman çıkamam. Survival the menu. O seri potlansın. Peki. Saklansana. Oh! Dostlarım öldürmek zorundaydım. Üzgünüm. Gerçekten öldürmek zorundaydım. Öldürmek zorundaydım. Görüşürüz İnta. Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Ama görüşürüz. Yemek çok lazımdı bana. Teşekkürler İnta. Onun da su kovası var. Bedava demir. Bedava demir. Çık. Buradan çıkmak lazım. Ben bir sene teleport nasıl oluyorum ya? Çünkü olamazsam çıkamayacağım. Çok kolay. Hemen şuradan. Olmayacak. Çıkamayacağım. Çıkamayacağım. Açık. Çıkalım lütfen.
Burası yukarıya gidiyor vallahi. Yukarı. Yes! Işık. Işıkı görüyorum. Yeah! Adamın base'ine geldim galiba. Adam buradan çıktı herhalde. Ben hiçbir şey yazmıyor. Ya bana ne ya? Ah, gidelim. Sonunda bir yere vardık. Sonunda bir yere vardık dostlarım. Of. Hinti'yi öldürmek zorundayım. Birazdan videoyu bitirecek dostlarım, merak etmeyin. Of, uzundu be. Zor bir video oldu. O yerden çıkamasaydı kötü olurdu ama. Evet, şey al. Evet, bir şey var kötü. Uf, sabah olmuş olmadan çıkana kadar eğlenceliydi ama birisi. Ay ya. Peki beni geri atacak dostum. Evet, çok iyi, tamam. Önce geri atması iyi oldu birazcık çünkü bu tarafa doğru gideceğim. Neyse, bu da videoyu bitireyim dostlarım. Bu kadar videomuz, gördüğünüz gibi. Koordinatları alabilirsiniz. Yorum gelene kadar sunucuya girer miyim bilmiyorum. Herhalde 2 güne videosu gelir. Herkese görüşürüz dostlarım.